Herkese merhabalar, TechCare YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda Kodi'de nasıl yedekleme yapabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Özellikle Kodi üzerinde yeni cikan yapı veya eklentiler yüklerken bazen Kodi'yi sıfırlamak zorunda kalıyoruz. Ama bu sefer de daha öncekileri tekrardan geri getirmek için hepsini yeni baştan yüklemek falan gerekiyor. Bu da bayağı zahmetli bir iş. Ee, bu yol ile bu tür zahmetlerden kurtulmaya çalışacağız. Evet, hemen Kodi üzerinden size göstermeye çalışacağım. Yalnız öncelikle şunu belirteyim. Bu e, eklenti şeklinde Kodi'nin zaten içerisinde olan bir e, yol. Yani bu yolu Kodi'nin içerisindeki bir eklentiyi yükleyerek e, halledebileceksiniz. Ben o eklentiyi nasıl kuracağınızı ve nasıl e, kullanacağınızı kısaca anlatmaya çalışacağım. Evet, hemen Kodi'mizi açtık. Buradan ben e, iki tane eklenti yüklemiştim daha önce Kodi üzerine. Ultimate I P T V ve F dört M Tester'ı. Onları yedeklemesini göstermeye çalışacağım sizlere. Onları nasıl yedekleyeceğinizi. Siz aynı şeyi diğer e, eklentileriniz için, aynı e, yapılar için, e, kurulu olan e, eklentiler ve yapılar için kullanabilirsiniz. Sistemden eklentilere gireceksiniz. Oradan e, depodan yükleye girdiğiniz zaman Kodi'nin içerisinde zaten var olan e, tüm depolara gireceksiniz. Yani Kodi sıfırken de bunlar var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Program eklentilerine gireceksiniz. Oradan da e, backup e, eklentisi var. Ona tıkladığınız zaman zaten e, floppy disk şeklindeki ikon ile göreceksiniz. Onu yükle deyip e, yükleyeceksiniz ve altta sağ altta etkinleşti e, iletisini biraz sonra göreceksiniz. E, bu eklenti Kodi'nin e, sıfır haldeyken içerisinde var olan bir eklenti. Onu sadece bulup e, yükleyeceksiniz ve e, siz ayarlardan kendi ayarları içerisinde bazı ayarlarını yapıp e, etkinleştireceksiniz bunu. Evet, oradan e, eklentiyi yükledikten sonra hemen çıkıyoruz buradan. E, ana menüye geleceğiz. Oradan ana menüye geldikten sonra programlara girmeniz lazım. Çünkü video eklentisi değil, program eklentisi. Programların üstüne direkt girdiğiniz zaman zaten orada e, şunu büyük yapalım isterseniz, büyük liste halinde daha net görünsün diye. E, backup eklentisini göreceksiniz. Backup eklentisini e, tıkladığınız zaman üç tane opsiyon verecek size. Yedekle, e, Restore ve Opening Settings diyor. Yedekle basarsanız hemen direkt zaten yedekleme yapıyor. Restore e, yedeklediğiniz şeyi geri getiriyor. Open Settings'te de ayarlar yapmanız lazım. İlk önce biz Open Settings'e girip bazı ayarları göstereyim ben size. E, buradan genel e, kısımdan e, fazla dokunmayacaksınız. Sadece ikinci kısma dokunduğunuz zaman kayıt yapacağınız yeri, yani yedekleme yapacağınız dosyayı seçebiliyorsunuz. Oradan daha önce seçili bir dosya kurduysanız, daha önce bir C'de ya da D'de e, bir herhangi bir dosyanın içerisine e, yedekleme yapabilirsiniz. Ben burada hemen örnek olsun diye D'den müzik diye bir dosyam var. Onun içerisine e, yedeklemeyi yapacağım. Ultimate ve F dört M Tester yedeklemesini yapacağım. Ona tamam diyorsunuz ve böylece Browse Remote Path kısmında e, D'den müziği seçmiş oldum arkadaşlar.
Siz dediğim gibi istediğiniz dosyayı seçip oraya yedekleme yapabilirsiniz. Yalnız e, diğer kısımlara dokunmasanız iyi, iyi olur. Buradan File Selection kısmında da e, neyi yedeklemek istediğinizi seçeceksiniz. Buradan e, profil mi yedeklemek istiyorsunuz, eklenti mi yedeklemek istiyorsunuz? Onların seçili halde o bırakabilirsiniz. Aynı şekilde bırakabilirsiniz. Scheduling kısmında ise <clears throat> pardon arkadaşlar. Scheduling kısmında ise isterseniz bunu e, günlük yapabiliyorsunuz ya da saat belirtiyorsunuz, şu saatte e, yedekleme yap diyebiliyorsunuz. Ama ben e, açıkçası bunu çok tavsiye etmiyorum. Zaten ihtiyaç olduğu zaman siz manuel olarak e, yapınızı ya da eklentilerinizi yedekleyebilirsiniz. Bu şekilde oradan çıktıktan sonra e, tekrar e, backup'a tıkladığınız zaman, oradan yedekleye tıkladığınız zaman o yedeklemeye başlıyor. E, dediğim gibi ben sadece iki tane eklenti yedeklemesi yaptığım için e, kısa sürüyor. Yani çok uzun sürmüyor ama siz e, çok eklentileriniz varsa bu işlem biraz uzun sürebilir. E, ikinci bir şey, yedeklemeyi mümkünse Kodi'nin içerisinde bulunduğu, yani Kodi indirdikten sonra içerisinde bulunduğu, genelde C'de oluyor. E, bulunduğu dosyadan uzak bir yerde e, yedekleme yaparsanız, mümkünse C'de, hatta hiç yapmayın, D'de falan yapın. E, iyi olur. C'de de yapabilirsiniz ama Kodi'den dediğim gibi uzak olsun. E, tekrar e, eğer yedeklemeyi geri getirmek istediğiniz zaman, yani yedekleme yaptığınız yeri geri getirmek istiyorsanız eklentileri tekrar aynı yere geleceksiniz. Oradan backup'ı bulup ilk önce e, sıfır e, yüklediğiniz Kodi'nin üzerine o backup'ı kuruyorsunuz ve böylece e, tekrar programlara giriyorsunuz. Oradan backup'a tıklayıp e, ikincisini seçiyorsunuz. Çünkü yedekleme yapmıştınız. E, geri getir diyorsunuz. Yani restore yap diyorsunuz. Ve böylece e, o iki tane eklentiyi F dört M Tester ve Ultimate I P T V ona tıkladığım zaman geri gelmiş oluyorlar. Evet, umarım e, işinizi görür, faydasını görürsünüz arkadaşlar. İyi günler, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Abone olmayı, like yapmayı ve paylaşmayı unutmayın deyip sizleri ekranda gördüğünüz küçük kutu videolarla baş başa bırakıyorum. İstediğinizde tıklayıp daha geniş ekranda izleyebilirsiniz. İyi günler, hoşça kalın.